Ee, çocuğu olmayan bir kadını erkeğin boşaması caiz midir? Ya da o kalacak başka bir evlilik mi yapacak?
Evet.
Ee, İslam tabi medeni hukuk açısından sormuyorum.
Tamam.
İslami açıdan din buna ne bakıyor? Bir erkek kadını boşama hakkı doğar mı?
Evet.
Çocuk doğurmuyor diye.
Hayır. <clears throat> Çocuk olmaması, kadının çocuğunun olmaması boşama hakkı vermez. Onun için İslam'da dörde kadar kadınla evlenme izni verilmiştir.
İzni vardı.
Adalet yapmak şartıyla. Fakat ben bakıyorum mesela İmam-ı Azam iki hanımlı değil. İmam Şafii iki hanımlı değil.
İmam-ı Şafii tek hanımlı mıydı hocam?
Ben benim bildiğim öyle.
Evet.
Yani bildiğim büyük hocalar hep bir tek hanımlı. Bir tanesini idare et de ikisine <laughs> kalsın. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in şeysi de budur. Tek hanımdır. Dörde kadar müsaade etmekle beraber biliyorsun adalet şartıyla ne kadar velev harastum, ne kadar hırslı olursanız kadınlar arasında adalet yapamazsınız diyor ayet-i celile.
Adalet evliliğin sürecinde erkeğe farz mı hocam? Mesela e, şimdi şu sorular da geliyor.
Tabii farz. Tabii farz. Kul hakkıdır.
E, her ne kadar hukuk açısından e, doğru olmasa da ya da yasak olsa da halen ülkemizde inanç gereği bilhassa doğudaki kardeşlerimizde çok eşli olan kardeşlerimiz var.
Evet.
Diyor ki e, hocam gün olarak eşit derecede aynı bir gün onda bir gün onda kalması şart mıdır? İzne mi tabidir?
Bir gün değil de bir hafta, bir hafta. Bir ay, bir ay olabilir ama eşit.
Değil mi? Eşi.
Eşit olacak.
Giz, gizlemesi hocam, evli ikinci evliliği gizlemesi.
Eşit olacak. Efendim? İşte o zaman hep zulüm başlıyor.
Hanımından
Ben biliyorum. Adam İstanbul'da dört çocuk sahibi. E, dört çocuk yapınca kadın pörsümüş. Adam zengin. Gidiyor Bursa'dan bir aldırıyor sana daire, al sana araba, ayda şu kadar maaş. Genç bir hanım alıyor. Şimdi oğlu kızı var. Çocuklar Bursa'da işim var. Yalan. Evli. Yalan var mı İslam'da?
haram.
Bir ay burada duruyor, iki gün orada duruyor. Adalet mi bu? Kul hakkı efendim. Kul hakkına Allah girmiyor araya. Hakkını o kadın bu hak, bu bir efendiden hakkını alacak. Her şey açık seçik olacak. Adalet şartıyla. Ki Peygamberimiz bile mescide canı sıkılmış da bir ay ayrı durmuş. Kadınlar arasında idarecilik yapmak öyle pek kolay bir şey değil.
Hocam bir bayan geçen sormuştu. Ben yine müftülerimize havale etmiştim ama buradan da ekranımızdan bu durumda olan kardeşlerimiz öğrensin diye soruyorum. Hocam dedi bir bayan, biz eşimizle tedavi olduk, çocuğumuz olmuyordu. Fakat eşimin, erkeğin e, hasta olduğu ortaya çıktı. Ya da işte çocuk olmama sebebinin erkek olduğu ortaya çıktı. E, bu durumda bana İslam boşama hakkı veriyor mu dedi.
Hayır. Kadının boşanma hakkı yok, erkeğin de boşanma hakkı yok. Çocuk olmadı diye.
Çocuğu
Olmaz.
Evet, erkeklik vazifesini yapamadığı için
Hayır. Ha o o zaman yani iktidarsızsa o ayrı. Bir çocuk olmaması işi ayrı. Şimdi yani ilişkileri yürütebiliyor ama döllenme olmuyor.
anladım hocam.
İktidarsız demek bu demek. Hiç iş, bu işler yapamıyorsa kadın mahkemeye başvuracak, dinen söylüyorum tabii. Bunu ispat edecek. O zaman bir sene hakim şey der, süre tanır. Bir senede ilişki kuramazsa, bu işleri yapamazsa hakim ayırır.
Evet.
Evet.
Hocam,
Boşama hakkıdır iktidarsızlık, evet.
evet, o iktidarsızlık.
Yani çocuk olmamak ayrı, çocuk olmamak ayrı, bir de ilişki kuramamak ayrı.
Ee, kapı açar ama tamam, tamam. Anladım. Evet. Peki.